Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, ilk defa böyle bir videoya giriş yapıyoruz. Dışarıdayız. Röportaj yapacağız. Uzun zamandır beklediğimiz bir video bizim. Ee, umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Videonun amacı şöyle arkadaşlar. Ee, sorularımız var. Eşit ağırlık, sözel, işte karışık sorularımız var. Ee, yoldan geçen öğrencileri bulup sınava hazırlanan e, onlara sorular soracağız. Eğer sorularımızı bilirlerse hediye olarak deneme hediye edeceğiz onlara. Hem sınavda daha iyi hazırlanırlar <laughs> ne diyelim. Umarım izlerken keyif alırsınız arkadaşlar.
Biz çekerken çok keyif aldık.
Evet, biz de alacağız.
Alacağız.
Arkadaşlar bu videoda bana yardımcı olacak ve kanalımızın medarı iftiharı olan Suna Hanım var. <laughs> Ve arkadaşlar diğer yanımda da Ece Hanım var. <laughs> Ece'yi de çağıralım. Bu videoda ikisi bana yardım edecek. Ee, ve zarf, zarflarımız da şöyle arkadaşlar.
Ben kameramanım. Arka planda.
Pembe olanlar eşit ağırlıkçı öğrenciler, işte sözel öğrenciler. Sarı olanlar da e, sayısal olan öğrencilere soracağımız sorular var.
Bilenlere de deneme veriyoruz.
Evet, sorular <laughs> sorularımız çok da zor değil arkadaşlar ama bakalım artık bulabilecek miyiz öğrenciler?
Bu fırsatı kaçırmayın.
Bizimle kim video çeker bilmiyorum ama iyi seyirler.
Bizi izlemeye devam edin.
Hadi bakalım. Arkadaşlar iki tane arkadaşım buldum. Onlara soru soracağız. İsimleriniz neydi?
Betül.
Derya ben, merhaba.
Betül'le Derya. Ee, onlar hangi alanda sınava gireceksiniz?
Sayısal.
Sayısal.
Sayısal alanda sınava girecekler. Ee, o zaman sarı şeyden çektireceğiz onlara. Yani sarı zarflardan bilirlerse alacaklar yani ödüllerini.
Öyle.
Deneme vereceğiz.
Evet.
<laughs> İyiymiş. Heyecanlıyız.
Hmm, bakıyoruz. Çıkaramam.
Evet.
Potasyum sembolü.
Bakayım.
K.
Pota, pot, potasyum sembolü çıktı arkadaşlar. Ee, cevabını biliyor musun?
Evet.
Ney?
K.
K bildi.
K.
Tebrikler.
<laughs> Ee, senin sorun ne?
Demir sembolü.
Demir sembolü çıkmış arkadaşlar. Sen cevabını biliyor musun?
F.
F doğru arkadaşlar. Kendisi de bildi. O zaman <laughs> ödüllerini verelim kendilerine.
Tebrikler, teşekkür ederim. Biraz uzaklaşır mısın Mehmetcan?
Şöyle tut. Tabi. <laughs> Dur. Çantamda.
İnşallah istediğiniz yeri kazanırsınız.
İnşallah.
Neresini istiyorsunuz?
Hedefleriniz neydi?
Ben ebelik istiyorum.
Ebelik.
Ben Akdeniz Üniversitesi Ziraat okuyacağım.
İnşallah çok güzel.
İstanbul'a gelin İstanbul'a.
Bu senin.
Ege Üniversitesi istiyorum.
Ege çok güzel. Bu da senin.
Teşekkür ederiz.
Güle
Rica ederiz.
Adı neydi kanalın?
güle çalışın.
Biz de abone olalım.
Başarı Mehmet Can Özyiğit yazarsanız çıkıyor.
Mehmet Can Özyiğit.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakalım bir sonraki şanslı deneme kazanan arkadaşlarımız kim olacak?
Kimse bizimle video çekmek istemiyor arkadaşlar ama biz zorla bulacağız sizleri. <laughs>
Sonra kendini sevdiririz.
Evet. Hadi bakalım.
Türkiye ne kadar hazır Y K S'ye bunu görüyoruz arkadaşlar.
Aşkım bu veba.
Arkadaşlar bir öğrenci daha bulduk. Ee, şimdi onunla da bir şey yapacağız, soru soracağız. İsmin nedir?
Ali efendim.
Ali'ymiş. Ee, eşit ağırlık mısın, sayısal mısın?
Sayısal.
Sayısal öğrencisi. O zaman sarı zarflardan birini çek çek. Çek bakalım.
Bekliyoruz.
Sorularına.
Bakayım ben.
Azotun sembolü.
Azotun sembolü çıktı arkadaşlar. Sorularımız zor değil ama biliyorsun değil mi cevabını?
Evet. Net biliyorum.
<laughs> Ne cevabı?
Ne?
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 Arkadaşlar bildi.
Tebrikler.
Evet. Ee, ona da o zaman deneme hediyemizi verelim biz de. Lütfen.
Bizden bir adet deneme kazandın.
Bizden bir adet deneme kazandınız.
Çözerken bizi hatırlayın.
Evet. Ne demek? Kardeşim buyurun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica edelim. Kendine iyi bak. Başarılar sınavda.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Umarım kazanırsın. Seninle de bir video çekeriz.
İnşallah.
Ben çünkü derece öğrencileriyle video çekiyorum.
İnşallah.
YouTube'dan da bakabilirsin.
İnşallah.
İnşallah kardeşim benim. Memnun oldum.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir tane daha arkadaşı bulduk. Ee, ona da şimdi soru soracağız. Zarfı uzatacağız. Hangi a, ismin ne ilk önce?
Görkem.
Görkem. Hangi alansın?
Sayısal.
Sayısal alanda. O zaman tek zarf kaldı zaten, sarı.
Kükürtün sembolü çıktı.
Arkadaşlar kükürtün sembolü biliyorsundur.
Ee, S. Aynen S.
S. Aynen.
Tebrikler.
Bu arkadaşımız da deneme kazandı.
Teşekkürler.
Yani ona da verelim ödülünü.
Teşekkür,
Kardeşim sınavda da başarılar kendine.
teşekkür ederim.
Abone olursunuz.
Çok sağ olun.
Mıdır?
Olur.
Abone de <laughs> Mehmet Can Özyiğit kardeşim.
Olur. Olur. Tamam.
Görüşürüz. Başarılar.
Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım arkadaşlar, başka öğrenciler bulabileceğiz mi? Yani arıyoruz. Bulacağız mı sence?
Deneyeceğiz. En azından şansımızı deneyeceğiz.
Bizde çok kişi video çekmek istemiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle abonemiz az diye olabilir ama aynen ünlü de olmak istemiyor olabilirler. Bakalım öğrenci bulacağız mı, bulamayacağız mı? Şöyle bakıyorum. <laughs> Bakıyorum öğrenci var mı?
Bakalım etraf.
Öğrenci yok şu anlık. Yoldan çevireceğiz arkadaşlar. Maskeyi de çık Maskeyi de çıkarıyorum ama e, çıkarmadan önce soruyorum karşı tarafa çıkarabilir miyim diye.
Önlerine atlayacağım.
Yani kamu spotu. Öyle arkadaşlar.
Heyecanlıyız. Aramaya devam. Gelin.
Aramaya devam. Öğrenci bulunca devam ediyoruz. Dünyanın başkenti neresidir?
Berlin.
Dünyanın başkenti neresi? <laughs>
Ben. Bakayım.
Arkadaşlar bir kişiyi daha bulduk. Ee, merhaba, ismin nedir?
Özüm.
Ee, Özüm kaçıncı sınıfsın?
on bir.
on birinci sınıf. Eşit ağırlık mısın?
Evet.
Zaten elimizde eşit ağırlık soruları kaldı sadece. Ee, şimdi bir tanesini çekmeni isteyeceğim senden. Ee, soruyu bilirsen sana bir tane deneme hediye edeceğiz. Ee, hangisini çekmek istiyorsan çekebilirsin.
Gel ben vereyim.
Bakayım ben soruya.
Bakalım deneme kazanabilecek misin?
Ee, ilk makaleyi biliyor musun?
Tercüman ahval.
Evet arkadaşlar. S- sorularımız e, çok üst düzey değil. Yani biz basit sormaya dikkat ediyoruz. Ee, arkadaşıma da denemesini verdik.
Nasıl gidiyor sınav süreci?
Aynen sınav.
Güzel. Zor mu? Zorlanıyor musun koronadan?
Yani biraz.
Ee, on birinci sınıflara ne önerirsin?
Maskeyle falan.
Yani on birinci sınıfta sınava hazırlananlara.
Yani çalışmaları
<laughs> Günde kaç saat çalışıyorsun?
<laughs> üç buçuk falan.
Ee, hedefin nedir?
Yani psikoloji istiyorum. İlk e,
Aa, o da psikoloji okuyor.
Psikoloji.
otuz bin falan.
Ben de psikoloji okuyorum. Çok iyi.
Umarım kazanırsın.
Uma- umarım kazanırsın bir sene sonra. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Ay çok tatlısın.
<laughs> Arkadaşlar bir kişiyi daha bulduk. Ee, kardeşim. Ee, ismin nedir?
Burak.
Ee, Burak, eşit ağırlıksın sen de, değil mi? Ee, sana da bir soru soracağız. Bilirsen eğer deneme kazanacaksın. Ee, katıldığın için de teşekkür ederim bu arada.
Eyvallah, teşekkürler.
Seç hangisini seçmek istiyorsan.
Şunu alalım.
Bakayım ben. Hemen sorusunu soruyorum. Ee, Aruz'la yazılan ilk eserimiz.
Kutadgu Bilig.
Evet, evet. Aralarında en zor <laughs> aralarında en zor sorulardan biridir arkadaşlar. Biraz daha detay olabiliyor. Bunu da verelim. Ee, denemeni aldın kardeşim.
Aynen.
Kaçıncı sınıfsın?
Mezunum.
Mezunsun. Ee, sınava nasıl hazırlanıyorsun yani? Çok çalışıyor musun günde? Kaç saat çalışıyorsun?
Yani evde çok fazla çalışmıyorum. Burada kütüphaneye kalıyorum.
Kütüphanede kalıyorsun.
Aynen işte günlük.
Ee, hedefin nedir?
Havacılık yönetimi.
Havacılık yönetimi. Hangi üniversite?
Özyeğin Üniversitesi.
Özyeğin. Çok iyi kardeşim.
Aynen.
Ee, başarılar. Umarım kazanırsın.
Eyvallah.
Ee, kendine iyi bak. Finaldeyiz bu arada.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ne alaka ya?
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar gittik, ikiz arkadaşları bulduk. Sınava hazırlanan ikiz kişileri bulduk. Ee, isminiz nedir?
Emine. Zeynep.
Emine ile Zeynep. Ee, iki sorumuz kaldı.
Tek denememiz kaldı.
Aynen, tek denememiz kaldı. İki sorumuz kaldı. Birini seçsen. Ee, hemen soruyoruz. Sahnelenen ilk tiyatro eseri.
Vatan yahut Silistre.
Evet arkadaşlar.
Doğru mu?
Bildi. Birinci ikiz bildi arkadaşlar. Em- evet.
Birinci ikiz.
Ee, diğeri de son sorumuz da sana kaldı. Bunu da açalım. Bakıyoruz. Açıyorum, büyük hissediyorum. <laughs> İlk divan şairi.
Hoca Dehane.
Hoca Dehani, evet arkadaşlar. Bunu da bildi. İki ikizimize de başarılar diliyoruz sınavda. Hedefleriniz <laughs> e, hedefleriniz nedir? Hangi bölüm istiyorsunuz?
Ee, psikoloji.
Psikoloji sen?
Ben de P D R istiyorum.
P D R. İleride siz çok kavga edersiniz arkadaşlar. Psikoloji, P D R.
Umarım diledikleriniz gerçek olur.
Evet.
Buyurun denemeniz.
Mezun musunuz? on iki misiniz?
Mezun.
Günde kaç saat ders çalışıyorsunuz?
Baya altıda kalkıyoruz. on ikiye kadar dershanedeyiz. Ondan sonra hep evde ders çalışıyoruz. on buçuğa kadar ortalama sekiz saat.
Ee, haftada kaç tane deneme çözüyorsunuz?
Genelde bir şu an.
Şu an bir.
Evet.
Ee, seri denemelere geçince zaten o artar.
Evet.
Ee, kanalımıza da abone olabilirsiniz. Mehmet Can Özyiğit yazarsanız.
Olur.
<laughs> Katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Başarılar. Arkadaşlar sorularımızı bitirdik. Denemelerimizi dağıttık. Videomuzu da bitirdik. <laughs> YouTube T R'de böyle bir video görmüş müsünüz, görmemiş misiniz bilmiyorum ama ilk biz çekelim dedik. Umarım keyif almışsınızdır.
Ee, yoldan geçen sınava hazırlanan kişileri şey yaptık. Yani çevirdik, bulmaya çalıştık. Bazı kişiler doğal olarak istemedi. İsteyenlerle de videoyu çektik. Sorularımızı çok zor sormadım ben bilerek. İnsanları bilemezlerse belki kötü hissedebilirler diye. Kolay soru soralım bilsinler diye böyle bir şey yaptık. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Böyle videolar gelirse eğer size, size kalmış isterseniz çekeriz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, bana yardım eden Ece ile Suna'ya da çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki videolarda böyle eğlenceli olacak. Ee, bu daha bir başlangıç. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sınavda da başarılar. Bay bay.